Konya Şeker ve Çumra Şeker Fabrikalarında 2024 ila 2025 pancar alım kampanyası düzenlenen törenle başladı. Programa PANKOBİRLİK Genel Başkanı ve Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Erkoyuncu'nun yanı sıra Çumra Belediye Başkanı Mehmet Aydın, Akşehir Ilgın Pancar Ekicileri Kooperatif Başkanı Yusuf Yazır, protokol üyeleri, çalışanlar ve çiftçiler katıldı. Programın açılış konuşmasını yapan Ramazan Erkoyuncu, şeker pancarı alım kampanyasının hayırlı olması temennisinde bulundu.
Bugün 2024-2025 pancar alım kampanyasını başlatmış bulunuyoruz. Konya Çumra Şeker'in de malum 21. kampanyası bu yıl. İnşallah kuruma, çiftçiye, ülkemize, memleketimize, herkese hayırlı olur. Bura bilindiği üzere Türkiye'nin en büyük, en modern şeker fabrikasıydı malum Çumra Şeker Fabrikası. Günlük kampanya ortalaması 16.500 ton pancar kesiyordu. Zannedersem bir aya kadar o da devreye girecek. Günlük ortalamamız 20-20.500 tona çıkacak. Çok şükür. Konya'da malum olduğu üzere 10.000'den 11.500, 12.000 tonu zorlayacak. İnşallah bu yıl ortalamamız 31-32 bin tonu bulacak. Malum olduğu üzere borçlu, ekonomik olarak zorda bir kurumduk. Bunları çok şükür bir hale yola koyduk. Özellikle gıdada değerli hazırın, değerli misafirler, çok iyi bir yerdeyiz. Borcumuzu yapılandırdık. Bir taraftan borcumuzu hiç gününü aksatmadan ödüyoruz. Bir taraftan da işte dediğim gibi bu yıl iki fabrikaya yaklaşık 5000 ton gibi bir kapasite artırımı yapacağız. Bu da malum yaklaşık 1 milyar TL'ye varıyor. Bu tamamen hiçbir kredi olmadan tamamen kurumun kendi öz kaynaklarıyla gerçekleşen bir yatırım. Diğer tarafta işte Seydi Bey Patates'te hem kazan hem orada 5.2 megawatt güneş enerjisi yaptık. Yeni inşallah Pamplas, Panogra ve Beta'ya da güneş enerjisi ruhsatı çıktı. Önümüzdeki günlerde ihalesi yapılacak. Bu yıl zannedersem yine 3-4 milyon ton gibi fireli ama bedeli ödenen ne olur bilmiyorum. 3 milyon 600-650 bin ton gibi görünüyor. Bir pancar girişi olacak, işleyeceğiz. Geçen yıldan bu yıl zannedersem, gelirken gençlere selam verdim, sordum. Nasıl dedim verim, iyi dediler. Zaten Ziraat Teşkilatı'nın 15 günlük periyotlarla aldığı numunelerde de görünüyor. İnşallah bereketli bir yıl geçiririz. Yeni kampanyamız kurumumuza, çiftçimize, şehrimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.